Merhaba. Finlandiya'nın Lahti şehrinden bütün takipçilerime selamlar. Videoma başlamadan önce kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmanızı diler, iyi seyirler dilerim. Finlandiya'da yaşayan bir Türk bireyi olarak Türkiye'de yaşayanların değişik bir ruh halinde olduğunu gözlemledim. Arkadaşlar sakın şöyle yorumlar yapmayın. Davulun sesi uzaktan hoş gelir diyerek konuyla ilgisi olmayan ön yargılı yorumlardan kaçınmanızı rica ediyorum. Çünkü beni tanımadığınız için böyle yorumlar yapmanız da yanlıştır diye düşünüyorum. Ben Türkiye ile bağımı hiçbir zaman için koparmamış, yılda 3-4 defa giden, hatta son 3 yılımı Türkiye'de yaşayan bir kişiyim. Bu şekilde düşünerek yorumlarınızı yazmanızı, eleştirilerinizi yapmanızı bekliyorum. Birçok ülke gezdim. Takipçilerimden birçoğu da birçok ülke gezmiştir. Gezmeyenler varsa bu görüşlerimizi, bu düşüncelerimizi dikkatle dinlesinler diye düşünüyorum. Belki alabilecekleri bir şeyler vardır ve bir şeyler de alırlar. Türkiye'deki insanımızın ruh halini bir türlü anlamış değiliz. Hakikaten eğitimli insanlarımız dahi bu ruh hali içindeler. Öyle bir kendilerine inandırmışlar ki ağzımız açık buradan seyrediyoruz veya geldiğimizde bunlara şahit oluyoruz. Eğitimli insanlar öyle döngünün içindeler ki başka şu partinin veya şu şu hükümetin veya şu kişinin yaptığı hizmeti ne kadar iyi de olsa biz istemiyoruz diyorlar. Kişiselleştiriyorlar o olayları. Her şeyi kişisel gözlüklerden bakıyorlar ister istemez, ama söze gelince o kadar güzel sözler, süslü püslü sözler ve cümleler kuruyorlar ki ağzımız açık kalıyor. Daha önceki videolarımda da söylemiştim. Kuşadası'nda eğitimli, belli başlı insanların tatil yaptığı sitelerde bir evim var. Ve bu kişiler, burada yaşayan kişiler genelde eğitim düzeyi yüksek olan, yaşam refahı yüksek olan kişiler. Belediyeler çalışmadığını burada bu kişiler anlamıyorlar veya görmezden geliyorlar. Hangi ruh hali içinde olduklarını ben de zaten anlamış değilim. Yani oraya gelen kişiler gidip de tuvaletlerini çukurlara yaptıklarının farkında bile değiller. Yeşilciler, ağacı korurlar, doğaya korurlar ama gelirler en çok da onlar doğaya zarar verirler. Bu konuyu fazla aşmak istemiyorum arkadaşlar. Çukura yapılınca bunun döngüsünü, bunun nasıl bir şey anlatmak istediğimi anlayanlar anlar, anlamayanlar da anlamamaya devam etsin diyorum. Bizler Türk milleti olarak dünyayı yönetebilecek kapasitede bir ulusuz ve böyle yapmışız. Tarihimiz bunlarla dolu ve bu durumdayız. Bu durumu, bu ruh halini zaten anlamakta zorluk çekiyorum. Bizi bu duruma ne getirdi? Niye böyleyiz diye anlayamıyorum. Bu döngülerden bir çıksak zaten bütün dünyayı yönetebilecek kapasitedeyiz ve becerideyiz ve tecrübedeyiz. Konum politika değil. Politika ile ilintili olsa da politik hiçbir görüşü savunmak istemiyorum burada. Hiçbir partiyi de savunmuyorum. Hiçbir partinin de yandaşı veya üyesi zaten değilim. Onu baştan ben size belirtmek isterim. Avrupa'da, daha doğrusu ülke dışında yaşayan Türklere oy hakkı verildiğinde dahi bu eğitimli, kelli felli insanlar karşı çıktı. Hatta benim çevremdeki insanlar dahi bana hiçbir şekilde utanmadan dediler ki senin oy hakkın olduğuna inanmıyorum dediler. Bu nasıl bir düşüncedir, bu nasıl bir ruh halidir hiç anlamış değilim. Ben de dedim ki birisine, ya benim tapu gibi tapum var. Tapu gibi Türkiye Cumhuriyeti pasaportum ve kimliğim var. Hangi hakla bu hakkımı alabilirsin? Sadece burada yaşamıyorum diyerek bu hakkı benden nasıl alabiliyorsun? Veya alma cüretine yelteniyorsun dedim. Ki sesini de çıkaramadı. Sadece söyledi, sen burada yaşamadığın için iyiyi, kötüyü veya doğruyu, yanlışı ayırt edemedi. Biz de görüyoruz bazı şeyleri. İlla orada yaşamak lazım değil. Bazen insanlar içinde yaşadığı şeyleri görmüyorlar. Dışarıdan bazı olaylar daha güzel görünüyor. Bunu söyleyen insanlara hayretle bakıyorum. Hiçbir geri dönüşümü, yapıcı bir geri dönüşüme açık değiller. Yani değirmen aynı şekilde dönsün diye uğraşıyorlar. Kimse değirmenin daha iyi, daha verimli çalışması için çaba sarf etmiyor. Ben son 3 yılımı Türkiye'de yaşayarak geçirdim ve biliyorum Türkiye'nin durumunu, hayat şartlarını gözlerimle gördüm ve şahit oldum. Birebir yaşadım. Birçok yanlışlık veya birçok normal olmayan davranışları hep şahit oldum ve bunlar o kadar normalleşmiş ki ülkede kimse anormal olduğunun dahi farkında değil. Bunları ben bu videomda işlemek istiyorum. Bunlardan bir tanesi, yani o kadar çok şey var ki konuşacak. Bunlardan bir tanesi restoranların, lokantaların durumu hakkında. Bir Facebook grubumda, daha doğrusu Finlandiya İş, İşçi, Müşteri Facebook grubumda bu konuyla ilgili bir tartışma açıldı. Zaten bu konu benim uzun zamandır aklımdaydı. Birçok videomda da yer yer bunlara ben sizlerle paylaştım ve paylaşmaya devam ediyorum. Şimdi belediyelerin durumu.
Standart olmamasından bahsettim sizlere. Türkiye'de hakikaten hiçbir standart yok. Finlandiya iş, işçi, müşteri Facebook grubumda lokanta ve restoranların kalitesizliği, yemeklerin kalitesizliği, gıdaların kalitesizliği hakkında yorumlar yazıldı, tartışma yapıldı. Bu konuyu videoma taşımak istedim. Türkiye'de ben de şahit oldum. Lokantalar veya restoranların en büyük eksiği sattıkları gıdaların hileli olması. Hileli satıyorlar, o da yetmiyormuş gibi porsiyonlar kuş porsiyonu. Hatta şöyle bir yorum yazdım. Kuş porsiyonu deyince aklıma geldi. Türkiye'de restoran ve lokantaların olduğu durumu çok güzel özetlediğini düşünüyorum. Finlandiya'da Türkiye'ye baktığımda böyle görünüyor. Oraya geldiğimde de bunları daha iyi benim gibi arkadaşlar görebiliyordur. Şunu da belirtmek isterim. Bu yorumlarımız ülkemizi kötülemek için yapılan yorumlar değil, eleştiriler değil. Tam tersi yapıcı yorumlar yaparak bunları düzeltirsek ne kadar çok kendimize iyilik yaparız diyerekten bu yorumları yapıyorum. Herkes memnun olur. Yazdığım yorum şöyleydi. Türkiye'deki fiyatlar, restoran, lokanta fiyatları, bunları genelleyebiliriz de, onu da söyleyeyim. Finlandiya fiyatı, gıdaların kalitesi, Afrika kalitesi, porsiyonlar ise kuş porsiyonu büyüklüğünde. Bu olayı, bu yorumu lütfen yapıcı olarak yaptığımı bilin. O şekilde yapacaksanız yorumlarınızı bunu düşünerek yapın diyerek videoma devam ediyorum. Birçok kişinin birçok başından geçen olay vardır. Biz bunları Finlandiya'dan gelince rahatlıkla görebiliyoruz. Farkı görebiliyoruz. Aynı şekilde Türkiye'den buraya gelince Türkiye'den gelen kişiler de aradaki farkı daha iyi görebildikleri gibi. O yüzden ben Türkiye'de yaşayan insanları hiçbir şekilde suçlamıyorum. Sadece insan içinde olduğunda göremiyor. Çünkü ben de 3 yıl yaşadım, artık her şey bana normal gelmeye başlamıştı. Bir esnaf bir saat sonra geliyorum diyor, telefon dahi etmiyor, gelmiyor. 3 gün sonra gelmeye kalkışıyor. 3 gün sonra ben seni ne yapayım? Bunun gibi çok küçük ama etkisi büyük olaylara şahit oluyoruz. Restoran ve lokanta olayına geri dönersek, restoranlardaki yiyeceklerin kalitesi içler acısı ama fiyatlar sanki 5 yıldızlı otel fiyatında, yani Finlandiya fiyatında. Porsiyonlar ise 1,5 söylesen de aynı, 2 porsiyon da söylesen, sipariş olarak sipariş etsen de aynı, bir porsiyon söylesen de aynı. Hiç fark etmiyor. Yani manzara eşliğinde size hava satıyorlar. Bu durumu birilerinin artık dur demesi lazım. Bir tarafta halkımızın bir kısmı küçücük aylığı ile geçinmeye çalışırken Diğer bir kısmı hava atabilmek için böyle yerlerde binlerce lirayı bırakıp gidiyorlar. Bunları nasıl önleyebiliriz? Bunları halk olarak önleriz. Bir kişi, bir kahraman gelip bir başbakan, cumhurbaşkanı veya her neyse gelip bunları bir engelleyemez. Bizim için yapamaz. Biz yaparız. Kendi işimizi kendimiz görmemiz lazım. Herkes ağlıyor Türkiye'de. Hiç kimse de gidip de bunun için ne bir yetkiliye bildirimde bulunuyor ne de istekte bulunuyor. Bunun için bütün kanallar artık açık Türkiye'de. En azından bütün kanallar açık olmasa bile birçok kanal bulunmakta. Elbette bu kanalları da tıkamasını biliyorlar. Onu da biliyorum ama çoğunluk olarak biz bu kanallara yüklenirsek bunların da yapabilecekleri şeyler sınırlı. Daha fazla karşı koyamazlar. Birisi kanunsuz bir şey yapıyor, evini imar ediyor, tadilat ediyor. Herkes yapıyor. İlla arada bir münakaşa olunca o meydana çıkıyor. Çünkü diğeri şikayet ediyor. Belediye geliyor ama diğer kanunsuzlukları görmeden dönüp gidiyor. İşini yapmıyor, denetlemiyor. Aynı şekilde restoranlarda. Restoranları zabıta denilen bir birim denetliyor ve denetlemek zorunda. Ama bu zabıtanın hijyen eğitimi dahi olduğuna emin değilim. Polis gibi hava atıyorlar, geziyorlar orada ama hiç kimseye bir şey yapmıyorlar. Bunun sebebi de belli zaten. Dokunmuyorlar, dokundurtturmuyorlar belediye başkanından veya yöneticilerinden gelen emirle, talimatla. Çünkü bir dahaki seçimde oy kaybetmekten korkuyorlar. Böyle olunca herkes tuttuğunu, siz anladınız ne demek istediğimi. Çocuklar da seyrettiğini düşündüğüm için cümlemin geri tarafını tamamlamıyorum. Zabıta hijyen olup olmadığını nasıl anlıyor Türkiye'de? Satılan porsiyonların doğru olup olmadığını nasıl denetliyor? Görüyorum bu kişilerin ellerinde birer telsiz, sanki hapishanede volta atar gibi volta atıyorlar. Ben o kişileri suçlamıyorum. Benim burada suçladığım şey, eleştirdiğim şey, suçlamak da yanlış bir kelime. Eleştirdiğim konu sistemin çalışmaması. Sistem çalışmadığı için de herkes kaderine razı görünüyor ülkemizde. Bu defa ne oluyor? Serbest piyasa deniliyor vesaire deniliyor. Hepsi birbirinin aynı bu lokanta, restoranlar. Elbette güzel, iyi, kaliteli, dürüst yerler var. Ama biz bu istisnalardan bahsetmiyoruz. Biz genelde bu standardın düşük olmasından bahsediyoruz. Bir yerde çok iyi bir standart olabilir ama diğer yerde yok. Bundan bahsediyorum. Bu standartları yükseltmemiz lazım. Hatta bu konu zamanında o kadar kafama takıldı ki ya dedim ben Türkiye'de bir restoran, lokanta açayım da bunlara nasıl yemek yapılır, nasıl porsiyon verilir diye göstereyim dedim. Ama şartlarımız öyle değil. Bu işler kızarak yapılan şeyler değil. O yüzden bunu şimdilik düşünmüyorum. Ama beni bu standartlar bu konuları da düşünmeye sevk etti. Anlatmak istediğim Konu bu. Küçük yerlerdeki restoranlar, lokantalar müşteri kaybetmemek için porsiyonlarından ve kalitelerinden taviz vermiyorlar. Sözüm onlara değil zaten. Zaten öyle yerlere gidip buluyoruz. Sonuç olarak burada bizim yapmamız gereken şey belediyeleri sıkıştırmak, belediyelerin çalışmasını sağlamak. Biz sesimizi çıkarmazsak kaderimize razı oluruz diyerek burada videomu sonlandırmak istiyorum. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı sizden rica ediyorum. Bir nokta virgül dahi yorum yazarak videolarımın üst sıralarda çıkmasına yardımcı olursunuz. Bana destek olursunuz. Videolarımı beğenerek de beni motive etmiş olursunuz. Şimdilik Finlandiya'nın Lahti şehrinden hepinize selamlar, saygılar gönderiyorum. Sağlıklı kalın, güvende kalın, hoşça kalın.